Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve neccina bi rahmetike minel kavmil kafirin ve evhayna ila Musa ve ahihi en tebevva li kavmikuma bi Misra buyuten ve ce'alû buyutekum kıble. Ve akimus salâh ve beşşiril müminin. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahu Teala madde madde kurtuluşun reçetesini bize yazıveriyor. Birinci okuduğumuz ayeti kerimede konu dün okuduğumuz ayeti kerimeye bağlı. Ne demişlerdi? Fekalu, Musa Aleyhisselam'ın kavmi, yani ona iman edenler ne demişlerdi? Alallahi tevekkelna, Rabbimize tevekkül ettik. Sonra dua etmişlerdi. İşte bugün okuduğumuz ilk ayet o duanın devamı. Dualar şöyleydi. Rabbena la tec'alna fitneten lil kavmiz zalimin. Allah'ım ne olursun bizi zalimler için fitne yapma. Bakın, bizi zalimler için fitne yapma. Zalimleri bize değil. Bizi zalimler için fitne yapma. Sonra ve neccina bi rahmetike minel kavmil kafirin. Kafir kavimden bizi kurtar, rahmetinle bize yardım et. Bize zafer nasip et, necat nasip et. Şu zor durumdan çıkış yolu ver bize ya Rab. Dolayısıyla burada iki tane dua var. Bir bugünkü okuduğumuz ayette, bir dün okuduğumuz ayette. Peki aziz müminler, bizim kafirler için fitne oluşumuz ne manaya geliyor? Bu çok çok önemli bir şey. Çünkü genelde kafirler bizim için imtihan sorusudur. Ama burada tersi var. Bizi kafirler için imtihan sorusu etme. Bizi kafirler için kayıp sebebi yapma. Kafirlerin cehenneme gitmesine bizi sebep kılma ya Rab. Peki buradaki mana ne aziz müminler? Kafirler bize baktıklarında kendilerini doğru zannetmesinler. Fitne bu demek işte. İmtihan bu demek. Bize baktıklarında kendilerine ne görmeleri lazım? Yanlış görmeleri lazım. Ya insanlık bu. İyilik bu. Merhamet bu. Adalet bu. Vefa bu. İnsanlık bu gibi tüm güzel değerlerin bizde olması lazım ki kafirler bize baktıklarında kendilerinden utansınlar. Ya bizimki de hayat mı ya? Bizimki de adalet mi ya? Bizimki de iş mi ya? Çalışmaksa bunlarda. Doğruluk, dürüstlükse bunlarda. İyi huyluluksa bunlarda. İyilikse, vefaysa, merhametse, cömertlikse, yiğitlikse, mertlikse, gözü peklikse her şey bunlarda.
Diyerek ne olmaları lazım aziz müminler? Müslüman olmaları lazım. Ama ya bu Müslümanlar namert insanlar, haşa Allah korusun. Bu insan, bu Müslümanlar yalancı insanlar. Bu Müslümanlar sahtekar insanlar dediklerinde, öyle bir algı bizim üzerimizde gördüklerinde o zaman kendilerini ne zannedeceklerdir? Doğru yolda zannedeceklerdir. Biz doğruyuz ya. Bunların dini doğru falan değil. Bak şunlara sahtekarlık diz boyu, yalancılık diz boyu, üçkağıtçılık diz boyu. Eğer biz de bu kötülükleri görürse işte o zaman biz kafirler için fitne olmuş oluruz. Hani eğer falanca Müslümansa diyor ben Müslüman olmam. Niye? Falancanın kötülüğünü görmüş. İşte aziz müminler, bu ayet bize bunu diyor. Allah'ım ne olursun beni ya da bizi bireysel veya toplumsal kafirler için fitne yapma ya Rabbi. Kafirler bize baktıklarında bizim İslam'dan gelen güzellikleri taşıdığımızı görmeleri lazım. Ya şu Müslümanlar dürüst insanlar. Helal olsun onlara. Hani ne yaparsan yap bunlara yalan söyletemezsin. Ya şu Müslümanlar çok vefalı insanlar. İşlerini doğru dürüst yapan insanlar. Müslümanın birisine ver bir işi, hiç arkasını sorma. Unut git. O onu hakkıyla yapar. Eğer çalışan bir Müslüman işçin varsa, bir Avrupa'da düşünün, şöyle düşünülürse Müslümanlar için. <clears throat> Çalışan bir Müslüman işçin varsa kasayı teslim et, parayı teslim et, dükkanın iş yerinin anahtarını ver. Zerre kadar korkma. Hiçbir kötülük gelmez bunlardan. Ki aziz müminler, bunu bizzat söyleyen batılı Hristiyanlar olmuş on bir Eylül'de kendi çalıştırdıkları Müslümanlara diyenler olmuş. on bir Eylül oluyor, ertesi gün herkes işine gücüne gidiyor Avrupa'da, Amerika'da. Bir Avrupalı kendi iş yerinde çalışan bir Müslümana bunu siz yapmış olamazsınız. Çünkü ben seni tanıyorum diyor. Senin ne kadar merhametli, adil, doğru, dürüst, iyiliksever olduğunu biliyorum. Eğer bütün Müslümanlar sen gibiyse bunu siz yapmış olamazsınız diyor. İşte aziz müminler, bu duyguyu, bu düşünceyi bizim vermemiz lazım karşımızdakine. Hani milyonlarca turist gelip gidiyor değil mi ülkemize ve diğer Müslüman ülkelere gidiyorlar. O turistler ülkelerine döndüklerinde bizim hakkımızdaki intibaları iyi olması lazım. Ya bu Müslümanlar edepli, ahlaklı, doğru, dürüst insanlar. Tamam, bize göre fakirler ama izzetli fakirler. Kimsenin parasında pulunda gözü olmayan insan bunlar. Mümkün değil, fazla para almazlar senden.
İşte değeri neyse satış fiyatı, o fiyattan sana satarlar. Türkçe bil bilme hiç önemli değil. Kimse seni kandırmaya kalkmaz. Bu duyguyla gelip bu duyguyla gitmeleri lazım. Gecenin üçünde beşinde çık gez sokaklarda. Kimse kılına dokunmaz. Bu huzuru, bu güveni, bu güzelliği onlara verdiğimizde onlar Müslüman olurlar. Ki zaten biz Kafirun suresini yaşadığımızda ne olacaktır? Nasır suresi kendiliğinden devreye girecektir. Yani fevç fevç insanlar Müslüman olacaktır. Ve râyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Fevç fevç demektir bu. Yani gruplar halinde, böyle tane tane değil, bir bir değil, on on, elli elli, yüz yüz gruplar halinde insanlar Müslüman olacaktır. Ama neden dolayı? Kafirun suresini Müslümanların yaşadığından dolayı. Kafirun suresinde ne diyor Allahü Teala? Bize dedirtiyor daha doğrusu. Ey kafirler! Sizin hayat tarzınız beni bağlamaz. Benim hoşuma gitmez o. Beni çekmez o sizin hayat tarzınız. Bana cazip gelmez. Benim bana uygun olan, hoşuma giden bir sistem var elimde. Allah'ın razı olduğu bir nizam var elimde. Hayat var elimde. İçi edep, içi ahlak, içi doğruluk, dürüstlük, mertlik, yiğitlik, vefa dolu bir hayat tarzı var bende. Ben buna razıyım. Siz de vefasızlığın, ahlaksızlığın, sahtekarlığın içinde yaşıyorsunuz. Çekici olan bizim hayatımız. Eğer gelinecekse ben size gelmem, siz bize gelin. Çünkü doğrusu bizde. Hani Medine'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin isteyerek bir Yahudi doktor, işte bugünkü tabiriyle bir klinik açmış. Ama bakmış ki gelen giden yok. Sonra sormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ben gayrimüslimim diye mi bana gelmiyorlar? Bana güvenmiyorlar mı sağlıkları için? Yok demiş ya, bizim insanlarımız, bizim Müslümanlarımız sünnete tabidirler. Kolay kolay da hasta olmazlar. Niye? Çünkü sünnette ne var? Sağlık var, güzellik var, doğruluk var, dürüstlük var. İslam'da her türlü güzellik var. İşte bize Allahü Teala dua ettirirken Musa Aleyhisselam'ın kavmi üzerinden dua ettiriyor ve diyor ki, ey Müslümanlar, sakın kafirlerin size bakarak kendilerini doğru zannetmelerine sebep olmayın. Bakın aziz müminler, bu cümle çok önemli. Ey Müslümanlar, duanız böyle olsun. Kafir, bir gayrimüslim size bakarak o ben çok iyiyim demesin.
Bunlar böyleyse ben o, benim hayatım çok kaliteli demesin. Size baktığında mahcup olsun. Size baktığında utansın. Niye? Sizde güzellikleri görsün. O zaman diyor sizin yanınıza gelir. Ama size baktığında ya şu sahtekarın durumuna bak ya, şu yalancıya bak ya, şu üçkağıtçıya bak ya derse bizim için o zaman ne olacaktır? Kendi yerinde sabit duracaktır, kalacaktır. Benim hayatım daha temiz, daha doğru, daha dürüst, daha iyi diyecektir. وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Allah'ım, şimdi bu duanın muhatabında kimler var? Firavun var ve yanındaki merhametsiz, acımasızlar var. Allah'ım ne olur bu acımasızlara, bu merhametsizlere karşı bize yardım et. Çünkü ne yapmışlar? Yeni Müslüman olan sihirbazları çaprazlama el ayak keserek tabiri caizse inlete inlete şehit etmişler. İşte bugün Gazze'de yapılanların bir başkasını yapmışlar. Çocuğunun doğum gününe hediye olsun diye çocuk öldüren insanlar. Attıkları bombadan fırlayan insanların görüntülerinden zevk alan, mutlu olan vahşiler. İnanın en vahşi hayvan bile bu kadar vahşileşemez. İşte Allahü Teala o gözü dönmüşlere karşı bize yardım et Allah'ım diye dua etmemizi de istiyor. Şimdi aziz müminler, madde madde Rabbimiz ve evhayna diyor. Vahyettik, yani talimatımızı gönderdik. Şimdi bu talimat bize de geliyor. Neymiş? İlâ Musa ve ahîh. Musa Aleyhisselam'a ve kardeşi Harun Aleyhisselam'a vahyettik. Görevlerini tebliğ ettik, söyledik. En tebevve'a li kavmikuma bi Misra buyuten ve ce'alû buyutekum kıbleten. Evler edinin dedik. Ey Musa ve Harun aleyhisselam. Siz Müslümanların içinde evler edinin ve evleri de kıbleli edinin. Kıblegah olsun evleriniz. Yani kıble kelimesi, istikbal kelimesi, bunlar aynı kökten gelen kelimelerdir. Evleriniz istikbalinizin merkezleri olsun. Evleriniz ölü yetiştiren insanlar olmasın. Evleriniz içinden cenaze çıkan evler olmasın, mezarlıklar olmasın evleriniz. Ölülerin yaşadığı yerler olmasın evleriniz. Diriler çıksın evlerinizden. Evlerinizde diriler olsun ve o evler kıbleli olsun. Kıble nedir aziz müminler? فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Her zaman diyor yönün, yüzün Mescid-i Haram'a dönük olsun. Evlerinizin de yüzü Mescid-i Haram'a baksın. Evin yüzü mü var? Hayır. Evin ruhu var aziz müminler.
Evin bir ruhu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evleri mezarlığa dönüştürmeyin diyor değil mi hadis-i şerifinde? Evlerinizi mezarlığa dönüştürmeyin. Evlerinize can verin. Evlerinize hayat verin. Aziz müminler, bu nerede geldi bu ayet? Firavun ve hanedanının Müslümanlara karşı son derece şiddetli olduğu bir zamanda. Yani Müslümanların yapabileceklerinin en az olduğu zamanda. Allahu Teala bize şunu haber veriyor. Mutlaka yapabileceğiniz bir şeyler var. Kapının dışında Firavun bekliyorsa unutmayın, kapının içinde yapacaklarınız var. Yapabilecekleriniz var. Onun için aziz müminler, pasif Müslüman Allahu Teala'nın hoşuna giden Müslüman değildir. İşte burada Rabbimiz her halükarda diyor Müslümanın yapabileceği imkanı vardır. Bekle gör, bakalım ne olacak. Bu diyor bir Müslüman için kafasında dolaşacak bir düşünce olamaz. Her Müslüman her zor durumda yapabileceği bir şey vardır. Ha yapmıyorsa hesabını soracaktır Allah. Tamam, dışarılara karışamıyoruz, sokağa, caddeye, oraya buraya. Eviniz diyor Allahu Teala. Eviniz. Eviniz kıbleli olsun. Eviniz Allah'ın razı olduğu bir mekan olsun. Evinizde Allah'ın rızası dolsun evinize. Nasıl? Biz sağlayacağız onu. Biz sağlayacağız onu aziz müminler. Nasıl olacakmış aziz müminler? Ve akimus salâh. Namazları ikame edin. Bakın evi canlandıran neymiş? Namazmış. Zaten hadis-i şerifte evlerinizi mezarlığa dönüştürmeyin hadisinin devamında ne buyuruluyor? Sünnetler evinizde kılın. Nafileler evinizde kılın. Niye? Eviniz mezarlığa dönüşmesin. İçinde kıyam edilen ev olsun. Secde edilen ev olsun. Rükû edilen ev olsun. Dua edilen ev olsun. Abdestle dolaşılan ev olsun içi. Zikredilen ev olsun. Kur'an okunan ve Kur'an'ın yaşandığı ev olsun eviniz. Hani Ladikli Ahmet Ağa diye bir Allah dostu var ya, meşhur. O geceleri tayyi mekan yaparmış. Yani yaşadığı köyden çıkar gidermiş. O Allah dostlarıyla buluşmaya. Giderken de aziz müminler yukarıdan aşağıdaki evlerin manevi durumlarını görürmüş. Maddi ışıklarını değil, manevi ışıklarını.
Eğer abdestli, namazlı müminlerin yaşadığı evse bir ev, o yukarı doğru aydınlık saçarmış. Ki biz bunu hadis-i şerifte de görüyoruz. Birisi geliyor, ya Resulallah diyor, dün gece falancanın evi sanki içinde ay varmış gibi, güneş varmış gibi aydınlıktı. Hani o günün şartlarında düşünün, varsa bir mum, kandil bir şeyler var, onun da ışığı belli, kör. Ama sanki güneş evine girmiş gibi aydınlıktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç şaşırmıyor. O gece diyor Bakara suresini okuyormuştur. Gören görüyor demek ki. Ve Ladikli Ahmet Ağa, Allah rahmet eylesin, o da diyor ki falanca yerlerin üzerinden geçerken diyor aşağı taraf kapkaranlık. Bizde de hani Ramazan'da espri olsun diye YouTube'a videolar yükleyip koyuyorlar değil mi? Gece kalkıyor sahura, eline alıyor telefonu, etrafındaki binaların videolarını çekerek ha diyor şu binada bir tane Müslüman var. Bir kişi sahura kalkmış, ışığı yanmış. Ha bunu belki komiklik olsun diye yapıyor ama işte o ışıkları, maneviyatını da burada Allahu Teala haber veriyor. Evleriniz aydınlık olsun. Evleriniz Allah'ın nuruyla dolsun. Evleriniz cennete giden konaklar olsun. Evleriniz dirilerin yaşadığı yerler olsun. Ölülerin mezarı olmasın. Bizi birisi davet etmişti. Bir çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Girdik aziz müminler. Televizyonda müzik. Adam kapatmadı da hani ayıp olur demedi. Biz girdik, çıkıncaya kadar o kanalda o müzik hiç durmadan devam etti gitti. Biz varken hani caminin hocasını davet ediyor. Sevdiği için o evde demek ki yedi yirmi dört meyhane havası hep devam ediyor. Şimdi o ev, o evden büyüyen çocuklar, o evde yetişen insanlar, o evde yaşayan insanlar nereye gidiyorlar? Nasıl bir hayatı tercih etmişler? Zaten tavrı, tutumu da belliydi. Öyle namaz abdesti olan birisi değildi. İşte Rabbimiz diyor ki ey müminler, evleriniz kıbleli olsun. Kur'anlı olsun, abdestli olsun, secdeli olsun, dualı olsun evleriniz. Ve bunun özüne de merkezine de neyi koyuyor Allahu Teala? Namazı koyuyor. Bakimus salat. Namazsız olmaz aziz mümin. Ve beşşiril müminin. İşte Allahu Teala müjdeyi verdi. Böyle olursa onlar müminlerdir. Onları da müjdele diyor. Zafer onlarındır, kazanç onlarındır, cennet onlarındır. Rabbim bizleri evlerini ihya edenlerden eylesin. Kur'an'ın nuruyla evlerimizi nurlandırsın Yüce Allah. Kur'an'ın yaşandığı, Allah'ın razı olduğu evleri Rabbimiz tesis edebilmemizi, yapabilmemizi, imar edebilmemizi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.